Evet arkadaşlar, şimdi lastik konusuna gelelim. Şöyle göstereyim. Pirelli Angel Scooter aldım. Artılarını eksilerini söyleyeyim. Hani bu sınıfta, hani bu motosiklet için bundan daha iyi alabileceğiniz bir lastik yok. Yani bir tık daha iyisini isterseniz o yok. Eksisi şu: motor zaten sert bir motosiklet. Motosikleti daha da sertleştirdi. Hani hamuru sert bir lastik. Angel Scooter. Hani onun bir konforsuzluğu var. Onun dışında yol tutuşu orijinal lastiklerine göre 3-4 kat atmış yani motosiklet. Yani 70'te girdiğim virajı şu an 70'e girip 90'da çıkıyorum. Öyle söyleyeyim. Onun haricinde daha yumuşak bir lastik isteyen Michelin S1 alabilir bu motosiklet için. Onun dışında hani söyleyeceğim, motor 4500 kilometreye yaklaştı. Talihsiz bir kaza yaşadım. Ön camım kırıldı. Yağmurda yağ varmış yolda. Görmedik, 4 motorcu aynı anda kaydık. Şuralarım ufak tefek çizildi. Ön tur camım kırıldı. Ah, Allah kimseye yaşatmasın. Hani motosiklette de çok bir şey yok. Bende de çok bir şey yok. Hani bende seyrek bile yok, öyle söyleyeyim. <clears throat> Zaten yerlerin kaygan olması, yağışlı olması onun için bir etken. Onun haricinde benzin konusuna gelirsem, motoru şu an zorlamaya başladım. Ufak ufak düz yolda 107-108 gidiyor. Onun haricinde benzini Shell'den V-Power alırsam şayet düz yolda 110'u 111'i görüyor. Ama full depoda da 20-25 kilometre falan bir eksiniz oluyor. Hani performans isteyen, kalkış isteyen V-Power'a yönelebilir. Orijinal bagaları 20 gram. Şimdi bir Doktor Play'den 18 gram baga sipariş verdim. Şuna geleceğim. Hani 4500 kilometre oldu. Motorda titreşim bir tık arttı. Hani şu sol kolum komple uyuşuyor gibi bir şey motosiklette uzun süre çalıştığım zaman. Hani bir bagaları değiştirip varyatör kısmını temizletip öyle bir deneyeceğim. Yani ne kadar hafif baga o kadar seri kalkış. Hani kuryelik yaptığım için zaten şeyle işim yok. Top speed'le map speed'le bir işim yok. Yani benim için ne kadar az yakarsa kalkışları, ne kadar seri yaparsa o kadar kafi benim için. Onun haricinde şu an şikayet ettiğim ya da ne bileyim motorda olumsuz gözlemlediğim hiçbir şey yok. Yaklaşık 4500 kilometre oldu. Hani illa kışlık lastik isteyen arkadaşlar anlasın, geçici olarak Winter Grip'ini alabilir. Onlar da güzel lastik. Yol tutuşu da iyidir kışın. Onun haricinde söyleyeceğim başka bir şey yok. Herkese kazasız belasız sürüşler. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.